Süleyman abiyle Dersim'deki büromda yıllar sonra tekrar bir araya geldik.
Evet, çok mutluyum hakikaten.
Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Süleyman abi bu arada iki kitap yazdı. Onunla ilgili söyleşeceğiz ama kitaplarla ilgili sohbet ederken bana Sey Uşen'le ilgili o ünlü hikayeyi anlattı. Şu anda da Sey Uşen'in resminin önünde yağlı boya. Yıllar evvel ben milletvekiliyken birisi bana bunu hediye etmişti. O hikayeyi önce dinleyelim Süleyman abi.
Şimdi biz ortaokul yıllarındaydık. Böyle bir ara nüfus, ne diyorlar ona? İnsanların nüfusunu yazıyorlar, tespit ediyorlar ya bir ilin.
Evet.
Nüfus sayımı var.
Sayımı.
Evet, nüfus sayımı vardı. O nüfus sayımında tabii insanların sokağa çıkma yasağı vardı.
Evet.
O yasaktan dolayı kimse dışarı çıkamamış. Sey Uşe de rahmetli, yani biz herkes de çok seviyor Sey Uşe'yi, sen de biliyorsun.
Evet.
O Sey Uşe bir fırında yatıyordu burada. O fırından dışarı çıktığı zaman bakmış sokaklarda hiç kimse yok. Bu yanı bakmış kimse yok, o yanı bakmış kimse yok. Koşa koşa bu sokaktan o yanı, oradan bu yanı, aşağı yukarı koşa koşa böyle ağlayarak bağırmış. Demiş ki ya ax bemırovo, mılete ma oncia qırr kerdo, mılete ma kata şiyo, ça kes çin o sokak. Yani nereye gitmiş bizim insanlarımız? Acaba kimse mi öldürdü? Bu insanlar neredeler? Niye kimse gözükmüyor böyle? O yanı koşarak, bu yana koşarak böyle feveran ederek anlatıyorlardı. Ben hiç onu unutmadım.